Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve turkuaz rengini kullanacağım arkadaşlar. Sarı yabalı dört yüz otuz beş numara, turkuaz Lavin marka sekiz yüz elli üç numara, yeşil ipim de altın başak iki numara arkadaşlar. İplerim bu şekilde. Tığımda yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına hemen ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, yazma kenarına tığ battısına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde. Ve bir, iki, üç, dört zincir. Trabzanın arkasından sık iğneni tutturup sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört ve beş. Birleştirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. bir, doğru tarafı çeviriyorum. iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. iki zincirli minik kirpik oluşturacağım. Ve bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar trabzana sık iğne ile sabitledim ve sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim.
İki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve sık iğne. dört, beş, altı, yedi. Yanındaki trabzan tığ battısına birleştirdim. Tekrar iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturuyorum. İki defa doluyorum. İki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battı yuvasına trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört zincir. İki defa doladım ve trabzan oluşturuyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir birleştirdim, sık iğne. iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. altı tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim ve birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. iki zincirli minik kirpik oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve birleştirdim. altı tane sık iğne oluşturdum. Yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi hemen ipimi alıyorum. Çiçeğini oluşturacağız. Çiçeğimizin iç kısmı fıstık oyası arkadaşlar. Hemen buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve bir, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İlmeklerimin içerisinden ipimi geçirdim ve buradaki zincir yuvasına sık iğne ile de sabitledim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Modelimi ters çeviriyorum hemen. Fıstık oyasının dip kısmından sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne arkadaşlar. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne.
Her kirpik arasına sık iğne oluşturuyorum. iki, üç, dört, beş. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Burada kirpikleri saymıyorum arkadaşlar ben. Zincirin üzerine ne kadar kirpik alıyorsa o kadar yapıyorum. Ve buradaki zincir yuvasına da sık iğneyle de sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Modelimizi yapmış olduk. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimizi bu şekilde yaptık. Gayet de güzel bir model. Sizler yazmanızın, yazmanızın kenarına istediğiniz renklerde ipler kullanarak yapabilirsiniz. Rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir model oldu. Kalıp gibi bir model. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerinin fotoğraflarını oya nokta bim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.